Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Faiz kararları, enflasyon beklentileri ve jeopolitik gelişmeler altın fiyatlarını kısa sürede yukarı ya da aşağı yönlü etkileyebiliyor. Peki bu durum altın piyasasını nasıl etkiliyor?
Altın fiyatlarındaki hızlı artış ve dalgalanmalar tüketicinin alım kararını geciktirmesine neden oluyor. Özellikle yatırım amaçlı alımlarda tereddüt oluşuyor. Ancak bu durum aynı zamanda sektörde altına olan ilgiyi de canlı tutuyor. Çünkü herkes altını gündeminde tutuyor. Vatandaş yatırım amaçlı altın alırken son dönemde gram altın özellikle küçük bütçeli yatırımcıların bir numaralı tercihi. Onu çeyrek altın takip ediyor. Bilezik ise hem takı hem yatırım olması açısından özellikle kadınlar arasında rağbet görüyor. Altın fiyatlarının yükselmesi düğün sezonu ve takı satışlarını da etkiledi. Fiyat artışıyla birlikte tüketici daha minimal ve hafif ürünlere yöneliyor. Klasik büyük takımlar yerine daha zarif ve günlük de kullanılabilir parçalar tercih ediliyor. Ancak düğün geleneğimiz güçlü olduğu için altın hala vazgeçilmez bir hediye.
Altın yatırımı farklı ürün seçenekleriyle her bütçeye ve stratejiye hitap eden alternatifler sunuyor.
Yatırım gözüyle baktığımızda işçiliği en düşük olan ürünler daha avantajlıdır. Külçe altın ve gram altın bu anlamda en çok tercih edilen ürünlerdir. Çünkü hem saflığı yüksek hem de işçilik maliyeti minimum düzeydedir. Ancak son yıllarda işçilik oranı düşük bilezik modelleri de yatırımcıların gözdesi oldu. Özellikle ajda bilezik ve şarnel bilezik modelleri bu anlamda çok öne çıktı. Kısacası yüksek sermaye ile uzun vadeli yatırım düşünen biri için külçe altın, küçük birikimle başlayacaklar için gram altın, hem yatırım hem kullanım amacı güdenler için ise ajda ve şarnel bilezikler akıllı tercihlerdir. Alım için ani düşüşler takip edilmeli ama yatırım uzun vadeli düşünülmeli.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.